Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Düzce'nin Akçakoca ilçesinde bulunan tarihi Ceneviz Kalesi'ni geziyoruz. Sizin için kaleyi ve kalenin yanında bulunan plajı görüntüleyeceğim. Evet, şu anda kalenin içine doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz plaj Ceneviz plajı. Akçakoca'nın mavi bayraklı plajından bir tanesi. Gördüğünüz gibi yeşil ve mavi iç içe. Ufak bir koyda bulunuyor ve şu an e, gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Burası Akçakoca'nın e, mavi bayraklı plajından bir tanesi ve çok güzel berrak bir suyu var.
Evet, devam ediyoruz arkadaş kale içini gezmeye. Şu anda eski kalenin içindeyiz. Yani surlarla korunan kalenin içindeyiz. Kale dördüncü Haçlı Seferi sonunda İstanbul'u işgal eden Haçlılar tarafından Karadeniz deniz ticaret yolunu kontrol altında tutmak amacıyla Ceneviz tarafından yapılmış. Çok dik ve sarp kayalar üzerinde kurulu.